Mardin Milletvekili Sayın Beritan Güneş Altın.
Bu mecliste Irak ve Suriye tezkereleri görüşülecek. Yıllardır içinde bulunduğumuz üçüncü Dünya Savaşı'nın cepheleri bugün Ukrayna, Irak, Rojava, Suriye, Karadağ, Filistin'dir. Küresel egemon güçlerin yaşamın savaşının en acı dolu sahnesi yine ve yeniden Orta Doğu'da yaşanmaktadır. Filistin'de kalıcı barış için garantör ülke olmayı planlayan A K P iktidarı bugün Rojava'da su depolarını, elektrik santrallerini, sivil yerleşim alanlarını, Mahmur'da da cam-, camileri bombalıyor, sivilleri öldürüyor. Gazze için üzüldüğünü söyleyenler Rojava'da savaş suçu işlediğini, işleyeceğini açıkça belirtiyor. Bugün görüşülecek olan tezkere ile de bu savaşın, bu insanlık suçlarının devamı amaçlanıyor. Bu tezkere Kürt'e karşı savaş tezkeresidir. Kürt halkının varlığına, Rojava'da inşa edilen yeni yaşama karşı savaş tezkeresidir. Bu tezkereye ve tüm savaş tezkerelerine hayır diyeceğimizi ve evet diyenlerin de tarihe bu savaş suçlarının ortağı olarak geçeceğini belirtiyoruz. Savaşa hayır diyoruz.
Muş Milletvekili Sayın Sümeyye Boz.
Yedi kez uzatılan Irak ve Suriye sınır ötesi operasyonu için Cumhurbaşkanı'na verilen yetkinin iki yıl daha uzatılmasını öngören Cumhurbaşkanlığı tezkeresi aslı itibariyle bir savaş tezkeresidir. Savaş tezkeresini asla kabul etmiyoruz. Savaş tezkeresini her zaman reddettiğimiz gibi yine reddediyoruz. Halkların katledilmesini, yerleşim yerlerinin bombalanmasını, savaşın ve çözümsüzlüğün derinleştirilmesini kabul etmiyoruz. Savaş tezkeresine hayır diyoruz. Bizler barışı her alanda savunmaya devam edeceğiz. Ölüme karşı yaşamı, savaşa karşı barışı desteklemeye, savaşa karşı barışı savunmaya devam ediyoruz.
Mersin Milletvekili Sayın Perihan Koca.
Yazık ki bu meclis dört bir yanımız savaş ve ne yazık ki bu meclis savaşın ateşine benzin dökmeye koşa koşa gidiyor. İsrail'e işgalci dedi bugün Dışişleri Bakanı. Birinin toprağına, evine el koymak, onu oradan atmak hırsızlıktır dedi. Peki aynı şey Rojava için geçerli değil mi? Rojava'da siviller katledilmedi mi? Afrin'de siviller katledilmedi mi? Filistin, Suriye, Libya, Azerbaycan, Ermenistan, Ukrayna, her yerde savaş var. Akan hep halkların kanı oluyor. Rojava'da, Artsak'ta, Erbil'de, dökülen kanda, işgalde parmağınız var. Savaş suçlarınız birikiyor ama artık yeter. Tezkereye hayır diyoruz. Savaşa hayır diyoruz. Yaşasın barış, Bici, Aşiti.
Şanlıurfa Milletvekili Sayın Dilan Kunt Ayan. Buyurun Sayın Ayan.
Dışişleri Bakanı'nın açıklamalarının ardından Rojava'da hava saldırılarıyla siviller öldürülürken Türkiye'de bu talimatı alanlar Rojavalı Kürtlere dönük cadı avına başlamış durumda. Yıllardır Türkiye'de sığınmacı olarak yaşayan otuz altı Rojavalı Kürt geçen hafta uydurma bahanelerle önce gözaltına alındı, ardından da hiçbir karar olmadığı halde deport edildi. İsrail-Filistin meselesine masum sivillerin ne suçu var deyip insan haklarından dem vuranlar söz konusu Kürtler olunca sivil, sığınmacı demeden düşmanca politikalarına devam ediyorlar. Halkın barış, barış talebine kulak verin. Bir defa bir tarafa barış çağrıları yaparken diğer yandan bugün savaş tezkeresi oylamak en büyük riyakarlıktır. Tezkereyi kabul etmeyeceğiz.
Bingöl Milletvekili Sayın Ömer Faruk Hülakü.
Teşekkürler Sayın Başkan. Rojava'ya yönelik saldırılarda şimdiye kadar birçok sivil katledilmiştir. Bu saldırılarda alt ve üst yapı, enerji tesisleri, hastaneler ve barajlar hedef alınmıştır. Rojava'ya dönük bu saldırılarla bir savaş suçu işlendiği açıktır. Halkımıza yönelik saldırılar iktidarın Kürt düşmanlığını açık bir şekilde göstermektedir. Bu saldırılar uluslararası hukuk ve ilkelere aykırı ve savaş suçudur. Savaş yalnızca Kürt halkının değil, Türkiye halklarının sorunudur. Barışsız, başarısız politikalarla sıkışan iktidar çareyi milliyetçi savaş konseptinde aramaktadır. Halkların barışı tüm Orta Doğu'nun tek çıkar yoludur. Bu sebeple Türkiye ve uluslararası kamuoyunda Rojava'ya işlenen insanlık suçuna karşı durmaya çağırıyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu insanlık suçunun son bulmasına yönelik rol, rol almaya davet ediyoruz. Teşekkürler.
Şanlıurfa Milletvekili Sayın Ömer Öcalan, buyurun.
Sayın Başkan, Orta Doğu yangın yeri. Biz kimlik ve toplumsal meselelerin demokratik ve diyalog yöntemiyle çözülmesini savunuyoruz. Lakin kendi sorununu görmeyen, dünyanın birçok yerine barış güvercini görüntüsü vermek, Kürt sorununda ise şiddet yoluyla savaş ile çözmek bir tezatlıktır. Buradan çağrımız vardır. Gazze ve İsrail arasında barışı savunuyorsanız Kürtlerle de barışacaksınız. Afrin'e, Gire Spiy'e, Serekani'yi işgal edip sivilleri ve yeraltı, yerüstü tesislerini bombalayarak barış savunucusu olamazsınız ki değilsiniz de. Roboski'de F on altılar otuz üç Kürt yurttaşı öldürdü. Bu coğrafya savaş coğrafyasıdır. Biz barıştan yanayız. Bu tezkereye de hayır diyeceğiz ve bu tezkerenin de muhalefetin de hayır demesi gerekiyor. Biz barışı savunmaya devam ediyoruz. Her tarafta barış diyoruz.